Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Kaymakamım, Karataş Adana'nın bir ilçesi ama ilçenin bir köyünde Türkiye'nin en büyük spor kulübü var. Muay Thai alanda en büyük spor kulübü var. 1200 tane lisanslı sporcusu var ve kısa süre içerisinde gelişti. Dünya birincisi, Avrupa birincisi sporcular var. Kulübün de onursal başkanı Sayın Mehmet Güven, İMC ve yardımlaşmayı yaymak adına da burada çok farklı etkinliklerde bulunuyor. Yardım kampanyaları başlatıyor. Bu Karataş ilçesindeki bu etkinliğin diğer ilçelere örnek olması ya da bu İMC'nin, yardımlaşmanın büyümesiyle ilgili birkaç sözünüzü alabilir miyiz?
Tabii bugün bir araya geldik. Çocuklarımızın eğitimi öğretimi öncesi bazı ihtiyaçlarını karşılanması için Mehmet Güven hocamızın önderliğinde bu yapılan yardımlaşma programı bizi de çok mutlu etti. Tabii Güven Gücü Spor, Adana, Merkez, Yumurtalık, Karataş'ta örnek bir spor kulübü. Pek çok çocuğumuz burada hem spor eğitimi alıyor hem spor disiplinini, sporcu olma bilincini kazanıyor. Aynı zamanda bir aile ortamında bir araya gelerek bir paydaş olmayı öğreniyorlar. Biz yaptıkları eğitim faaliyetinden, çocuklarımızı spor faaliyetine yönlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Hocam, yıllardır böyle hayır işleri vesile oluyorsunuz. Aynı zamanda çocukların sporcu olmaları, köyden Avrupa'ya, dünyaya açılmalarına vesile oluyorsunuz. Nedir bugünkü etkinliğin amacı, temeli? Kaymakam Bey de ziyaretçimiz.
İlk önce Sayın Kaymakamımıza buraya bizi teşrif ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi çocukların bizim sayın devlet büyüklerinin buraya gelmesiyle tabii daha fazla sevindiler. Daha fazla iyi şeyler oldu. Şimdi bizim çocuklar ne hissediyor? Devlet arkamıza, devlet büyüklerimiz arkamıza. İlk önce Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum buraya teşrif etmesiyle. Burası da hem Güven Gücü Spor Kulübü ücretsizdir, kamuoyuna açıktır. Buradaki çocuklar, buraya gelen sporcular devletine, milletine, ailesine iyi bir fert, iyi bir çocuk yetiştirmek için bu spor salonu ücretsiz açtık. Tabii ki her sene bazen okul açılmadan önce, Ramazan arifesinde, Kurban Bayramı'nda elimizden gelen yardımları imecisi çocukları sevindirmek için, çocukları hissettirmek için bunu bilin, işte arkalarınızda devlet var, büyük arkadaşlarınız var, devlet büyükleri var, anneniz, babanız, dayılarınız var. Bunu hissettirmek için hem de çocukları sevindirmek için bunları da yapıyoruz. Eğer bunları da yapıyorsak Allah'ın izniyle Hazreti Ali, Hazreti Ehl-i Beyt'in faziletlerinden olur. Bizden bir şey değildir. Bizim de derdimiz bütün çocukları kötü alışkanlıklardan çekmek, dış güçlere alet olup da bize karşı durmasınlar diye devletin, milleti, vatanı sevdirmek için elimizden gelen gayretleri de yapıyoruz. Birkaç da Sayın Kaymakamımız da Karataş'ta, Bahçeköy'de bazı işlere imza attık. Allah'a şükür gidişatımız iyi. İnşallah daha da iyi gitmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Merhaba ya şebab, nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen cemiyen. Allah yuvaffikkin ve yahfazkin. Kur'an'da öğrendiniz, spor da yapıyorsunuz. Bunun karşılığını size baka Mevlana Ali ne takdir ettiyse bizim hocalarımız size dağıtacaklar. Bu da mükafat min Mevlana Aleyhisselam kadar ve Ehl-i Beyt. Bizden değil. Hoş geldiniz. Tafadhal abi.